Efe, İlayda, hayır. Şimdi arkadaşlar zamanı geriye alacağım. Oo, style gücü. Hadi. Oh. Bakın şurada saldırgan var ve kardeşlerimi vurmak üzere. Kardeşlerimi kurtaracağım arkadaşlar. O hırsıza var ya haddini bildireceğim. Tamam şu an zaman bir devam etsin.
Evet, hedef yaklaşıyor.
Efe abi şu bağcımı bir bağlasana ya. Heh. Şöyle bağla bir.
Tamamdır. Şimdi sıkıyorum. 3, 2.
Aa, göreceğiz bakalım. Al sana. Heh, sıktın şimdi. Heh, bak sıktın geldi mi? Sen benim kardeşlerime saldıracaksın ha. Seni böyle yenerim işte. Seni böyle yenerim. Bir daha döverim seni. Bir daha kalk, bir daha vurayım. Oh, kardeşlerimi kurtardım. Arkadaşlar bunun şerefine kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız Style ailemize katılmış olursunuz. Neyse videoya geçelim. Ne yapacağız ya? Baksanız arkadaşlar her yerde polis var. Hepsi beni arıyor. Çünkü hapisten kaçtım. Ama neden hapisten kaçtım? Beni suçsuz yere hapse attılar. Birisi kardeşlerime saldırdı. Ben de o sinirle ona saldırdım. Sonra beni hapse attılar. Hem kardeşlerim zarar gördü hem de ben. Şimdi bu olan şeyleri düzeltmemiz lazım ama nasıl düzelteceğiz?
Ya abi sana bir şey diyeceğim ama bana kızacaksın.
Söyle.
Hani senin o zaman saatin vardı ya. Sen bana İlayda git bunu yanardağ at dedin, bunu yok et dedin.
Evet.
Ben onu atmayıp eve sakladım.
Sen onu eve mi sakladın zaman değiştirme saatine?
<laughs> Evet. Kızma lütfen yani, ne yapayım, illa bir yardım dokunur diye.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Çok akıllılık etmişsin.
Ya.
Var ya şu an işimize baya bir yarayacak. Zamanı geriye alıp bu yaşanan şeyleri düzeltebiliriz.
Oha, sonunda bir fare olup bir hamsi tuttum valla. O zaman eve nasıl gireceğiz peki? Her tarafta polisler var.
Gizli bir geçit yapmıştım. Oradan gidebiliriz de çok dikkatli olmamız lazım. Ses çıkarmadan böyle. Ya İlayda ne yapıyorsun? <laughs> Çocuk heyecandan saldı ya.
Ya hey. Gel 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 gel.
Gel bak, bak şurada gül yaprağı var. Bu gül yaprağının altından girebiliriz. Allah, ses yapmadan.
Tamam girelim.
Up! Yukarıya kapat. Biraz daha yukarı yukarı. Dikkat çekmesin. Arkadaşlar.
Bir dakika dur bir.
Tamam.
Heh, önden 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 beyler bayanlar.
Önden bayanlar hadi bakalım.
Bir şey oldu. Tuzak muzak yok değil mi? Bak beni yolluyorsun ama.
Yok yok, tuzak muzak yok. Buraya ben ne olur ne olmaz diye inşa etmiştim. Arkadaşlar bakalım ne olacak, zamanı geri alıp düzeltebilecek miyiz bir şeyleri? Burada aynen merdivenler vardı. İlayda bekle, ilk ben bir gideyim önden bakalım şeyler var mı?
Burayı mı kıracağız? Tamam git abi.
Polisler var mı? Arkadaşlar şöyle bir koyayım. Bakalım <laughs> kafam gözüküyor. Tamam burada polisler yok arkadaşlar. Polisler nerede?
Evet.
Aha!
Yayın dışı.
Kapının önündeler, kapının önündeler İlayda.
Bakayım.
Ha bu Kaan Style gelsin de onu var ya direkt hapise atacağım. Elinde kalacak o.
Ya benden ne istiyorsunuz? Ben ne yaptım o kadar?
Bir bunlar sana fena kinlenmişler. Neyse neyse sıkıntı yok.
Vallahi billah. Sen zaman saatini nereye sakladın?
Sen rahat ol, sen beni takip et. Dırın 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 dırın.
Dırın dırın dırın. Sessiz sessiz. Dırın.
Çık.
Lan oğlum korktum ya.
Var. Gel takip et.
Tamam tamam, sessiz ol sessiz ol. Arkadaşlar kendi evimize gizlice giriyoruz. Böyle bir şey var mı ya? Bakayım.
Hello.
Aa oğlum bizim köpekler de burada arkadaşlar. Johnny, Fino, Rıfkı. Sessiz ol sessiz ol, bağırma bağırma.
Ulan Mahmut, köpekler mi avlıyor, bana mı öyle geldi?
Allah Allah, gitme şu köpeklerin yanına, havlıyorlar.
Tamam tamam İlayda nerede bu saat?
Yukarıda yukarıda, gel takip et beni.
Yukarıda mı? Tamam o zaman.
Ya kaç saattir burada nöbet tutuyoruz. Gelen geçen kimse yok yani.
Acaba evin içine mi girsek? Evin içinde saklanıyor olabilirler.
Hey memur, çabuk yanıma gel.
Buyur asker bey.
Evden sesler geliyor. İkimiz gireceğiz, tamam mı? Dikkatli ol.
Tamam. Evet biliyordum. Evin içinde saklandıklarını biliyordum. Şöyle bir girelim bakalım.
Tamam, aşağı kat. Aşağı kattan yukarı kat sende, tamam mı?
Tamam, dikkatli ol.
Gel bak gel gel burada burada.
Burada mı? Aa, şurada sandık vardı. Buraya mı sakladın?
Hayır o değil. Hazır mısın?
Allah, ses yaptım. Hazırım.
Fokus.
Oha, nereye saklamış arkadaşlar? Bakayım. Vallahi zaman saati burada. İlayda kurtulduk galiba, kurtulduk.
Ya bunlar burada da mı acaba?
Abi aha.
Lan gelmişler. İlayda ne yapacağız?
Aşağı kat temiz. Ben de yanına gidiyorum. En üst kat kaldı. Hadi oraya çıkalım.
Abi geldikleri an direkt zaman durduralım. Bizi görmezler.
Vallahi doğru diyorsun aslında.
Sesler yukarıdan geliyor galiba. Orada birisi mi var?
Hadi İlayda çıkalım artık. Lan! İlayda burada.
Allah.
Hey, sen teslim ol.
Bakayım. Oldu. Arkadaşlar İlayda? <laughs> İlayda da dondu. Oha. Hemen onu düzeltmemiz lazım ama şöyle arkasına geçeceğim, sürpriz olsun. Tamam. Hop.
Lan abi ne yaptın? Anam aşağıdalar.
Arkandayım. <laughs> Arkanda.
Ya hani sen en son öndeydin. Ne ara arkama geçtin ya? Hadi inelim.
İlayda zaman durdurdu. Baksana işe yaramış. Hepsi donmuş. Asker yukarı çıkıyor. Polis de burada yukarı bakıyor. Vallahi işe yaradı. Bir dakika, köpekleri merak ettim. Köpekler donmuş mu?
Bakayım.
Aa, bizim köpekler de donmuş.
Anam Fino kurban oldum. Donmuş. Neyse abi hadi gidelim ya.
Yani hepsi haberi almış bizim olduğumuzu. Koşuyorlardı yani, son anda durdurdum. Tam zamanda.
Vallahi abi.
Şimdi zaman durdurmak kolay ama zamanı geriye almak asıl zor olan. Peki zamanı geriye nasıl alacağız? Şimdi İlayda ikimiz birlikte güçlerimizi birleştireceğiz, tamam mı? Zamanı güvenli bir yere gidip hızlandıracağız ve etrafımızda dönmeye başlayacağız. Sonra çok fazla hızlı olduğumuz için zaman bu sefer geriye doğru akacak.
Tamam abi. Bunu nerede yapacağız?
Bunu nerede yapacağız? Evet, böyle geniş bir yerde yapmamız lazım arkadaşlar. Nerede yapabiliriz?
Ha evin sol tarafı, evin sol tarafında var ya. Sağımız evin de sağ. Bak ya burası.
Ha, şurada yapabiliriz. Evet, orası uygun. Şuraya bak ya.
Burası var.
Minecraft dünyasında hayat durdu arkadaşlar. Hele şu polisler, askerler falan çok komik duruyor.
Abi selamünaleyküm. Abi. Bak bu da hırsız, işte bu da gitmiş.
Bunlar da gitmiş.
Allah'tan hırsızlar dondu var ya, yoksa bütün bankayı soyarlardı vallahi.
Vallahi herkes dondu. Fazla vaktimiz yok bu arada İlayda. 5 dakikamız falan kaldı. Bunun da etkisi geçecek. O yüzden hızlı olmamız lazım.
Tamam abi.
Hadi bakalım, hazır mısın?
O zaman hadi. Hazırım. Özel gücümü yapıyorum.
O zaman ben de bir özel gücümü kullanayım. Elimden tut İlayda. 3 dediğimde style gücü diye bağıracağız 3 kere, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3. Style gücü.
Hayır gücü.
Style gücü.
Hayır gücü.
Style gücü.
Hayır gücü.
Oldu mu? <laughs> İlayda bir dursana, dur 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 dur, çok hızlısın.
Oldu.
Arkadaşlar şu kollara bakın. Kanatlar falan çok hızlı her şey. Tamam İlayda, hazır mısın? 3 dediğimde ters taraflara doğru koşacağız.
Hazırım.
Daire şeklinde, tamam mı? Gel yanıma.
Tamam.
Şimdi ben sağa doğru koşuyorum, sen de sola doğru koş, tamam mı?
Şöyle mi?
Bak şöyle. Ben böyle döneceğim, sen de diğer tarafa doğru döneceksin.
Tamam.
Tamam.
3, 2, 1. Hadi bakalım İlayda, koş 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 koş. Birlikte dönmemiz lazım. Daire şeklinde, daire şeklinde. Arkadaşlar hadi bakalım. İnşallah işe yarar. İnşallah zamanı geri alabiliriz, kurtulabiliriz. Hadi oluyor mu?
Enerji hissediyorum. Oluyor.
Vallahi galiba bir şeyler oluyor İlayda. Aa!
Doğru nereye kadar?
Oldu mu acaba? Arkadaşlar evimizin etrafında polisler yok gibi. Ama yine de bir kontrol etmek lazım. Bahçede birileri var mı? Vallahi bahçede de kimse yok. Olmuş İlayda, zamanı geri almışız.
Vallahi başardık ya ama hangi zaman aldık? Önemli olan o.
Evet yani biraz daha geri alsak herhalde dinozor çağına falan geri dönecektik. Vallahi şu an hapiste olmadığıma göre sorun yok herhalde, değil mi?
Yok yok, o olmasın.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Acaba ben buradan ne zaman çıkacağım? Ya polis beni ne zaman çıkaracaksınız?
Kaan Bey buyur, sana yemek getir. Ben yanlış al bu yemeği ye.
Vallahi sağ olasın. Ama peki beni ne zaman çıkartı?
Kaan, gözlerime inanamıyorum. Kaan az önce gözümün önünde yok oldu. Allah.
Kaan Style ortadan yok mu oldu? Nasıl olur memur? Nasıl izah edebilirsin? Yoksa kaçmasına yardım mı ettin?
Hayır tabii ki de Fatih Müdürüm. Niye öyle bir şey yapayım? Size yemin ediyorum. Namus şeref üzerine yemin ederim ki bir anda önümde yok oldu adam. Ne yapayım?
Allah Allah, bu işte bir işler var. Nasıl olur da bir anda yok olur ortadan? Çok garip.
Acaba şu an hangi zamandayız? Her şey düzeldi mi? Aa, telefon çalıyor. Fatih Müdür arıyor.
Allah! Aç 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 çabuk aç.
Alo Fatih Müdürüm.
Kaan?
Fatih Müdürüm.
Kaan?
Evet Fatih Müdürüm benim.
Sen nasıl hapishaneden kaçtın?
Allah, İlayda hapishaneden kaçtın diyor. Ha, zamanı yeteri kadar geri almamışız. Biraz daha almamız lazım. Fatih Müdürüm. Tamam ben size sonra açıklarım. Ben hatta birazdan teslim olacağım size, tamam mı?
Kaan ama neden kaçtın?
Kapattım. Vallahi kapattım.
Abi biz ne yaptık? Hadi bir daha zamanı alalım geri. Böyle olmaz. Sen bir daha hapishaneye girersen aynı mantığa döner.
Evet.
Bir de aynı döngüye gireriz.
Yine peşimize düşecek.
Abi şimdi ne yapacağız?
Tamam buldum. Bak şöyle yapıyoruz. Sen saldırıya uğramıştın değil mi kardeşin Efe ile birlikte?
Evet evet, tam böyle bağcığımı bağlarken bizi vurmuşlar.
Evin önünde saldırıya uğramıştınız. Ben şimdi tek başıma zamanı geriye alacağım.
Evet.
Sen de zamanında geriye gideceksin, tamam mı? Ben de sizi o sırada kurtaracağım. Yani senin şu an olanlardan bir haberin olmayacak yalnız.
He. Çok mantıklı. Abi sıkıntı yok, senin için değer. Yap, hazırım ben.
Tamam o zaman kendimi hızlandırıyorum arkadaşlar. İlayda'yı durduruyorum, kendimi hızlandırıyorum. Hop. Tamam arkadaşlar, zamanı kendim için hızlandırdım. Bakın her şey çok hızlı hareket ediyor ama İlayda dondu. Şimdi arkadaşlar zamanı geriye alacağım inşallah. Bakalım. Hop, style gücü. Hadi. Oh, şu an hangi zamandayız?
Efe abiş bak sana dediğim gibi marketten her şeyi bana alıyorsun, tamam mı?
Aa arkadaşlar harbiden İlayda ve Efe hala orada ve saldırıya uğramamışlar. Zaman durdur. Şuraya bakın, ayak izleri falan bile burada kaldı yani. Zaman durduğuna göre o saldırganı durdurmamız gerekiyor da evet kapı açılmıyor. Zaman durduğu için kapı açılmıyor. Nerede o saldırgan belediye binasının üstünden saldırmıştı. Bakayım.
Evet, sanki orada birisi var. Aha arkadaşlar bakın saldırgan orada. Şu an zaman durduğu için yanına gidebilirim. Şöyle bir gidelim. Hadi bakalım. Sen benim kardeşlerime saldıracaksın ha. Hain seni. Bekle. Plan işlemesi için zaman devam ettirmem lazım.
Evet, hedef yaklaşıyor.
Efe abi şu bağcımı bir bağlasana ya. Heh. Şöyle bağla bir.
Tamamdır. Şimdi sıkıyorum. 3, 2.
Aa, göreceğiz bakalım. Al sana. Heh, sıktın şimdi. Heh, bak sıktın geldi mi? Sen benim kardeşlerime saldıracaksın ha. Seni böyle yenerim işte. Seni böyle yenerim. Bir daha döverim seni. Bir daha kalk, bir daha vurayım. Oh arkadaşlar çok sinirlendim ya. Bu adam yüzünden hem hapse girdim hem de kardeşlerim zarar görüyordu. Yani bunu hemen polis merkezine götürmek lazım.
Efe abiş bak ya arkadaşlar. Kaşla göz arasında kaçtı. Kesin bana marketten oyuncak almak için böyle bir şey yaptı. Neyse hadi bakalım, o zaman biz gidelim.
Abi vurma. Abi çok acıyor. Tamam vallahi vurma bak, bir daha yapmayacağım.
Yürü. Beni takip et. Seni polise teslim edeceğim. Gel buraya. Gel. Vallahi vururum bak.
Tamam abi ki geliyorum ya, vurma ya, acıyor ya.
Yürü. Hadi teslim olacaksın. Yürü.
Abiş ne oluyor?
Aa İlayda, şimdi bak bu görmüş olduğun hırsız var ya, saldırgan. Bu size saldırmak üzereydi. Ben hayatınızı kurtardım. Bunu şimdi polise teslim edeceğim.
Neden böyle bir şey yapsın ki?
Vallahi söyle bakalım neden saldırdın bunlara?
Şey, bizim abi sizin dükkana gelmiş, hamburgeri beğenmemiş.
He, hatırlıyorum evet abi, şöyle biri gelmişti, bizi bayağı tehdit etmişti. Demek bunlar. Yürü be yürü. Abiş git bunun cezasını ver.
Siz demek ki mafyasınız ha. Ulan bir tane hamburger beğenmedin diye saldırılır mı ya? Allah Allah, bunlar delirmiş arkadaşlar valla. Gel bakalım gel. Valla kafana vururum ha. Kafana kafana vururum.
<laughs>
Hadi gel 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 gel. Fatih Müdürüm. Selamun aleyküm. Şimdi görmüş olduğunuz gibi size bir tane saldırganı, suçluyu teslim ediyorum. Bunu hapse atabilirsiniz.
Kaan, bu 10 yıldır aradığımız o adam. Bunu nasıl bulmayı başardın?
Bu yöntemler de bize kalsın Fatih Müdürüm. Hadi bakalım size kolay gelsin bu hırsızla artık saldırgan mafya bozuntusuyla. Ben gidiyorum.
Tamamdır Kaan, işin rast gitsin evladım, sağ olasın. Bize çok büyük iyilik yaptın.
Ve aynı zamanda hapise girmekten kurtuldum. Tamam hadi bakalım. <laughs> Yaşasın be arkadaşlar, kurtuldum. Hem kardeşlerimi kurtardım hem hapse girmedim. Her şeyden kurtulduk yani. İlayda bir şey diyeceğim. Efe nerede?
Ne hapisinden bahsediyorsun? Hapse, sen hapse mi girdin?
Vallahi şimdi anlatması çok uzun İlayda. Videomu izlersin, tamam mı?
Tamam abi işte Efe abiş gitti yine sattı beni ya. Bana oyuncak alacaktı gitti almamak için kaçtı gitti Pinti Style.
Şuraya bak ya. Yani ama şöyle diyeyim. Senden yardım alarak hepimizi kurtardım İlayda.
Nasıl yani? Ben şimdi işe mi yaradım?
Evet, sen işe yaradın. <laughs> İlk defa kedi olalı bir fare tuttun yani.
Ya yaptım yine yapacağım ha. <laughs> Yapıyorum.
Evet neyse. Tabi Style ailesi de olmazsa olmazdı arkadaşlar. Sizin video attığınız like'lar da kanala abone olmanız da arkadaşlar biz de güçleniyoruz yani. Sizin de yardımınız oldu. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim. Sağ ve solda çok güzel videolar var. Onları tıklayıp izleyebilirsiniz. Aşağıda kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.
Zın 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 zın.